Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gerçekten bir sürü konudan bahsedeceğim. Bakalım sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Yorumlara gelmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıya bekliyorum. Çünkü sizle ne kadar çok şey konuşursam o kadar iyi arkadaşlar. Evet, ilk haberimize başlıyoruz. Avrupalılar Çinlilere bir sürü vergi yükü dayadı. Vergileri arttırdılar. İşte hamleler yapmaya çalıştılar. Satışlar düşsün diye. Ancak arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Çinliler Haziran ayında pazar paylarını %11 yaparak bir rekora imza attılar. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Gerçekten kendi içlerinde bir rekor yaptılar. Çinli markalar Avrupa'da bu ek vergilere rağmen Haziran ayında pazar paylarını %11 yaptılar arkadaşlar. %11 küçük bir şey mi derseniz hayır, asla değil. %11 gerçekten yüksek bir oran ve bu oran, yani şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar, çok küçük bir pastada gerçekten önemli bir pay. Yani Çinlilerin bu kadar güzel bir haber alması tabii ki de onlar için güzel olabilir ama Avrupalı araba üreticileri için çok güzel değil. Bu da ne demek arkadaşlar? Avrupalı araba üreticileri gerçekten de bu konudan biraz sıkıntılılar. Çünkü arkadaşlar Çinliler onlar kadar kaliteli araba üretip onlardan daha fazla satmaya başladı. Şimdi bu daha fazla satma olayı ne derseniz şöyle. Toplu alımlar veya şirket alımları buna dahil değil arkadaşlar. Bu oranlar şöyle kişisel alımlar için geçerli. Kişisel alımlarda da gerçekten Çinliler pazar payı olarak ABD ve Amerika'da gerçekten çok üst düzey çalışıyorlar. Tabii bunda şunun etkisi var. BYD'nin Avrupa Şampiyonası'na sponsor olması çok büyük bir etki. Bunun dışında MG'nin biliyorsunuz SAIC, MG firmasının bir araba alana bir araba bedava gibi bir kampanyası var. O da çok etkili. Ama size şunu sormak istiyorum. Bunu yorumlara yazar mısınız? Sizce böyle kampanyalar, yani bir alana bir bedava, işte mesela Tesla'nın yaptığı belli bir süre ücretsiz otonom sürüş, yani deneme sürümü gibi bir şey. Bu kampanyalar sizce firmaları zarara uğratıyor mu? Ya da şunu örnek vereyim. BYD'nin Avrupa Kupası'na sponsor olması sizce firmaları zarara uğratıyor mu yoksa daha fazla kazanç mı elde ediyorlar? Bu konuda ne düşündüğünüzü yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bu konuda gerçekten konuşmak istiyorum ve yorumlara baktığınız üzere abone olup gelen herkes ya da yorum yazan herkese cevap veriyorum ve o konuda tartışıyoruz. Hatta bu tartışma bazen 3 kişi 5 kişinin dışında 10-15 kişiyi buluyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. O yüzden lütfen öncelikle abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmanız gerçekten çok önemli. Çünkü ailemiz ne kadar çok büyürse ben de o kadar büyük şeyler yapabilirim sizlerle. Evet arkadaşlar, yani kısaca Çinliler gerçekten Avrupa'yı yavaş yavaş fethediyor. Tabii ülkemizde de satış rakamları belli. Çinliler gerçekten hala bir revaçta ve yükselişte.
Bunun dışında takipçilerime yine yorumlarından bakıyorum. Takipçilerime söz verdiğim konular var. Bunları konuşmak istiyorum. EHS var biliyorsunuz. MG EHS ve MG ZS EV araçları. Bu araçlar ismart gelmesi gerekiyor. Niye gerekiyor? Buradan MG yönetimine sesleniyorum arkadaşlar. Yaptığım araştırmalar doğrultusunda şunu gördüm ki ismart uygulaması sadece MG4'e özel bir şekilde Türkiye'ye getiriliyor. Ancak Avrupa'da EHS'de ve ZSEV'de bu uygulama zaten kullanılıyor. Hatta MG3'te de böyle küçük bir botu var arkadaşlar. Bayağı ismart bot diye. Bazı araçlarında gördüm. Şu anda kendim gidip deneyemediğim için ve araç daha Türkiye'ye gelmediği için, gelecekse tabii, daha göremediğimiz için bir yorum yapamıyorum. Ancak takipçilerimin buradan isteklerini söylüyorum. Lütfen ismart uygulamasını diğer araçları da getirin. Çünkü şu anda benim konuştuğum kadarıyla ne olacağını onlar da bilmiyor. ismart uygulamasının geldikten sonraki kaderini de bilmiyorlar. Yani bütün araçlara açılacak mı? Sadece tek bir aracı mı açılacak? Bunu arkadaşlar zaten göreceğiz. Ancak ZSEV aracına ve EHS'ye de tanımlanması gerekiyor bence. Bu artık MG4'e geldikten sonra mı olur? Yoksa hiç getirmezler bilmiyorum. Ancak buradan takipçilerim gerçekten bunu istiyor. Lütfen bizim ailemizin isteklerini MG ailesi olarak geri çevirmemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Bu yüzden de lütfen bu şekilde devam edelim. Ve bana ne istiyorsanız, ne düşünüyorsanız yollamayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer bir haberimize geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi bu konuda bir de şu var arkadaşlar. Diğer haberimize hemen geçiyorum. Evet, Xpeng diye bir firma var. Çinli bir batarya ve Çinli bir şarj ünitesi üreticisi arkadaşlar. Bir şarj firması yani. Bu firma şunu öngörüyor. Bir dakikada DC şarj ünitesinde tam 60 kilometre veya daha fazlası menzil arkadaşlar. Şimdi bu çok güzel bir haber olarak paylaşabilirim onu. Ancak sizi yine şurada uyarmak istiyorum. Bu firmayı önce bir haberimizi yapalım. Bu firma arkadaşlar 1 dakikada 60 kilometre veya daha fazla menzil vaat ediyor. Bunun dışında bu DC ünitesinin adı S5 olacak arkadaşlar. Evet, şimdi şunu bir konuşalım. Biz şimdi elektrikli araçlar kullanıyoruz. Ve açıkçası bu elektrikli araçların biliyorsunuz uzun ömürlü, evet, ama daha da uzun ömürlü olması için biraz daha özen göstermek gerekiyor. Nasıl özen? Özen göstermezseniz de yine uzun ömürlü olmaya devam edecek arkadaşlar. Sadece ben ömrünü normalde 10 yılsa, ömründen kastım pil yüzdesinin düşmesinden bahsediyorum. Batarya ölen bir şey değil. Yani şöyle değil. Sabah kalktığınızda bir anda batarya sıfırlanmayacak. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Şimdi siz bu bataryayı ne kadar yüksek voltajlarda, yüksek hızlarda DC'ye maruz bırakırsanız istediği kadar İyi bir ünite, istediği kadar iyi bir şarj iklimlendirmesi olsun, gene de çok ısınacaktır. Ve bu çok ısınmaya bağlı olarak da bataryanın ömrü yavaş yavaş bitecektir arkadaşlar. Bu iki tane biliyorsunuz MG var. O MG'lerle ilgili konuşuyorum ve arkadaşlarımdan da aldığım bilgilere dayanarak bunu size söylüyorum. Arkadaşlar ne kadar ısı, ne kadar fazla şarj, ne kadar fazla DC, o kadar fazla arkadaşlar sizin bataryanızın ısıya maruz kalmasını sağlıyor. Bu ısı dediğimizde o kadar muhteşem bir şey değil ne yazık ki. Bu ısı dediğimiz şey de bataryanın ömrünü yavaş yavaş tüketen bir şey. Yani normalde %100 batarya kullanıyorsunuz. Bu bataryanın %10'a düşmesi için size mesela 1000 tane DC gerekiyorsa bu hızda bir DC'de mesela 50 tane yetecektir. Yani aşağı yukarı %80'lik bir şarj tane olarak, hani bir şarj, iki şarj olarak şarjın düşüklüğünden bahsediyoruz. Yani bu kadar hızlı bir istasyonda 50 kere şarj etmekle normal bir DC ünitesindeki istasyonda 1000 kere şarj etmek, ortalama sayılar bunlar, doğru değildir. Aynıdır arkadaşlar. Yani şöyle de aynıdır. 1000 kere işte 22 ya da 50 kW veren bir şarj istasyonuyla bir anda 1000 kW veren bir şarj istasyonunda şarj ederseniz bataryanızın ömründen yavaş yavaş hızlı bir şekilde yemeye başlarsınız. Zaten her şarj ettiğinizde bataryanız ısıyor, soğuyor ve şarjlardaki o pilinizdeki modüller yavaş yavaş eskimeye başlıyor ve yeteneğini kaybediyor bazı modüller. Ama bu şu demek değil. Piliniz bir anda %20, %10 ve %0 yok olacak değil arkadaşlar. Yani %80'in düşmesinden bahsediyorum. Ben pilinizin yüzdesinin düşmesinden bahsediyorum. Kapasite düşüklüğü, pilinizin ölmesi diye bir şey söz konusu değildir. Tabii ki doğru ve düzgün iklimlendirme koşullarından bahsediyorum bu şekilde. Hani Tesla gibi, MG gibi güzel batarya iklimlendirmesi olan araçlardan bahsediyorum. Böyle her araçtan bahsetmiyorum. Evet arkadaşlar. Bunun dışında diğer bir haberimiz BYD ve Uber büyük bir anlaşma imza attı. Bu anlaşmada şöyle bir anlaşma arkadaşlar. BYD firması Uber'e tam tamına 100.000 elektrikli araçlık bir kota açtı. Yani şöyle, ben diyelim ki Uber'de çalışıyorum. Gidiyorum BYD'ye, bana bir araç verin diyorum. Bu tabii ki şu anda Avrupa ve Latin Amerika ülkelerinde şu anda geçerli sadece arkadaşlar. Gidecek Uber'ci ucuza bir arabasını alacak. Biliyorsunuz bakım maliyeti zaten çok düşük ve çevresel etkiyi azaltmak istiyorlar. Tabii ki yine BYD'nin ismi ve BYD'nin reklamı da yapılıyor burada. Bu umarım ülkemizde de gelir ama şu anda daha sıradaki ülkeleri hemen size sayıyorum. Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda ve daha birçok ülke şu anda arkadaşlar BYD ve Uber'le olan bu anlaşmanın Uber'in içinde olduğu bu ülkeler anlaşmaya daha dahil olmayan, daha dahil olacak ülkeler. Ve bunun da ben açıkçası kişisel görüşüm bu. 6 ay içinde olacağını düşünüyorum. Çünkü BYD 100.000 araçlık bir kota açtıysa 200.000 araçlık bir kota daha neden açmasın?
Bu neye sağlayacak? Uber'in daha fazla insana ulaşmasını, aynı zamanda BYD'nin daha daha fazla insanlara ulaşmasını, çevresel etkiyi azaltacak. Uber kullanan insanların daha büyük paralar kazanmasını sağlayacak. Çünkü biliyorsunuz elektrik daha ucuz. Bunun dışında hem de biz şunu görebiliriz. Elektrikli araçlar taksi olarak kullanıldığında, tabii ki bunu tek tük görüyorduk ama bu sefer elimizde gerçek bir veri olacak. Bakalım elektrikli araçlar taksi olarak kullanıldıklarında neleri sağlayacak? Uber'in de sadece elektrikli alması, hibrit almaması, Seal U gibi modelleri almaması da dikkat çekti. Demek ki Uber'de gerçekten bir şeylerin farkında arkadaşlar. Bakalım bu haberlerden yola çıkarak siz ne düşünüyorsunuz? Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu konularda neler yapılabilir? Yani bu Uber, BYD konusunda mesela ülkemize gelse kullanır mısınız? Elektrikli bir araç taksi olarak kullanmak ya da taksi olarak binmek ister misiniz? Müşteri olarak mesela Uber size şöyle bir seçenek sunsa, normal yakıtlı araç ve elektrikli araç dese, elektrikli araç bir tık daha ucuz olsa tercih eder misiniz? Yoksa hayır ben fosil yakıtlı araçtan devam ederim der misiniz arkadaşlar? Lütfen bunların hepsini yorumlara paylaşır mısınız? Gerçekten çok merak ediyorum sizin yorumlarınızı. Ve kanala bakın abone sayılarımız evet artıyor. Teşekkür ederim. Ancak lütfen paylaşmayı ve daha çok insana ulaşmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü ailemiz ne kadar büyürse ve Ocak'ta ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Sizlerle beraber bir yeni yıl ödül töreni yapmak istiyorum. Online'dan gerçekleşecek. Bazı firmalara, işte bazı çok büyük firmalara veya beğendiğimiz beğenmediğimiz şarj firmalarına, araba firmalarına, fosil yakıtlara, elektriklilere, bütün firmalara böyle dijital, böyle sadece saklayabilecekleri bir video kalsın istiyorum ve bir yorum, böyle her sene bu şekilde bir ödül töreni yapmak istiyorum ve sizin yorumlarınız çok değerli. Bunlar için anketler açmaya başlayacağım. Eylül, Ekim aylarında. Aralık ayında da artık anketlerimizin sonuçlarını toplayıp bu sonuçlarla beraber törenimize başlarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Aralık ayının ortası gibi. Bunu da beğenir misiniz? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen bütün yorumlarınızı, iyi kötü hiç fark etmez, nasıl istiyorsanız paylaşmanızı çok istiyorum ve lütfen abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, yorumları bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.